Arkadaşlar şimdi Zapper cızz oynuyoruz arkadaşım Sami ile. Bu da yılbaşı hediyelerim, hediye oyuncakları, kutu oyuncaklarından biriydi.
Hı hı. Hı hı. Açalım bakalım. Oo, evet. Nasıl oynanıyormuş Eren? Bir anlatabilir misiniz bana?
Böyle burada nasıl oynanılır diyor. Birden çok oyuncu varsa kimle oyuna başlayacağını seçiniz.
Sen de yerleştir tatlım. Heh, yerleştir.
Oyuna bir uçtan başlayıp hat boyunca oyun çubuğunu dikkatlice yönlendiriniz.
Hı hı.
Dikkat, dikkatli ol, sakın oyun çubuğunu metal patağa değdirme.
Açma bir dakika.
En fazla ilerleyen oyunu kazanır.
Harika.
Tamam açıyorum.
Arkadaşlar böyle bir oyunumuz var. Bir saniye çocuklar.
Neyi baba?
Tamam bir tanem, bir dakika. Ee, çok eğlenceli bir oyun. Ben bunu çok beğenmiştim. Ee, yılbaşı hediyelerimizden. Kenarını açma yeri var galiba arkadaşlar.
Evet.
Onu açıyoruz önce.
Açayım.
Açtın. Tamam, bekle. Bekliyoruz. Çünkü kimin oynayacağına karar vermedik ya. Şimdi.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Heh.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Oh, <laughs> Eren hep aynı taktik.
Evet. Ta taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ya ama böyle yapıyor, değiştiriyor.
Taş. Hayır.
O zaman bir daha yapıyoruz.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ha.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Ama bir kereydi. <laughs>
Hep aynı şey. Bir, ama birebirsiniz. Sonuncu şu, şu an. Yap taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Yes.
<laughs> Tamam.
Eren başlıyor, tamam Eren.
<laughs> Yani Sami.
Al Eren.
Az kalsın kazanıyordun ama olmadı bebeğim.
Dur arkadaşlar kontrol edin. Heh.
Tamam, doğru.
<laughs>
Bazen pili gerçekten e, şey olmuyor.
Olmuyordu.
Dengelenmiyor arkadaşlar, doğru. Eren, ben nasıl keşfettim biliyor keşfettim. Keşfettim biliyor musun? Diğer elimle de böyle destek çıkıyor. Yapma, tamam, anladık onu. Ee, diğer elimle de destek çıkarak ancak şuraya kadar geldim biliyor musunuz? O kadar zor ki gerçekten arkadaşlar. Kolaymış gibi. Ne oldu be? <laughs> Kolaymış gibi duruyor ama gerçekten zor bir oyun. Gıcık sinir etti beni ya. Geçen gün oynayayım dedim. Götüremedim. Mümkün değil, götüremedim.
İlk ben başlıyorum.
Sen bir dakika aşkım. Hadi başla Eren'cim. Haydi bismillah. Bak şimdi. Tepeye kadar çıkacak mı? Bazen hafif... <laughs>
Yes ya.
Bak diğer eline destek ol. Tamam. Heyecanla Sami bekliyordu. Sanki tepeye kadar gelecek. İnşallah. Aferin. Oo! Helal olsun Sami'ye. Helal. Şu an Sami önde tabii. <laughs> Ben şuraya kadar çıkarttım bir kere. O kadar mutlu oldum ki.
Şimdi bende.
Tamam. İkiniz de sıfır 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 demeyeceğim. Sami bir. Çünkü daha önde. Tamam mı? Ee, birinci gelene
Anne eğer böyle de böyle olursa tekrar.
yemeğinizi yediyseniz birinci gelene çikolata vereceğim. Tamam mı? Yediniz yemeğinizi. Eren yedi. Sen yedin mi Sami'cim? Ah.
Ya.
Evet.
Eren'cim sen daha tepeye çıkar.
Bu ne ya?
<laughs>
Ama çok yamuk yumuk.
Enes merhaba.
Bak bazen deyince bile... O... Aa, bak bir daha değdi. <laughs> Ama Sami daha yine birinci.
Yine burada.
İki oldu Sami Eren.
Yes. Kaçta bitiyor?
On. Yavaş.
Ya!
Anneciğim diğer eline destek çık diyorum sana. O çok zor. Bu çok zor.
Çok zor.
Gerçekten çok zor arkadaşlar. Bak aferin Sami. Aferin. Bak bazen değiyor ötmüyor. Bak çıt çıt değdi duyduğunuz gibi arkadaşlar. Aa, insan ne kadar üzülüyor değil mi?
<laughs> Ya üçüm ben.
Aferin Sami'ye. Hadi bir tanem. <laughs> Ay sana kıyamam.
Ya bu ne? Anne bir dakika.
Olur mu öyle şey? Arkadaşın haksızlık olur. Olmaz öyle. üç sıfır.
Anne bu çok zor.
Çok zor. Eren bir şey söyleyeceğim. Bak bak Sami'ye bak. Helal olsun.
Ama Sami deyince hiç şey olmuyor.
Tamam. Ne yapıyorsun biliyor musun Eren? Bu çubuğu, çubuğu arkadaşlar bunun tüyosunu aslında ben bir öğrendim. Bir dakika Eren.
Anne ama tel benim yerimde olduğu için olmuyor.
Tabii Eren çok mızıkçısın. Bak şimdi. Bunu var ya bunu oynat. Elini değil. Bunu oynatırsan, çubuğu oynatırsan daha kolay oluyor Erenciğim. Hadi bakalım.
Dur anne tel.
Dur bir de.
<laughs> Dur.
Dur başla hadi başla.
Tel beni rahatsız ediyor.
Ne, ama temas etmesi lazım ona bir tane. İçine bir gir. Git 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 git. Çık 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 çık.
Tamam, tamam, tamam.
Ortala. Harika. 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 Ay. <laughs> Ay ne kadar üzüldüm.
Burada.
Ay tamam aşkım.
Tamam hadi.
Aferin sana.
Bura. <laughs> Yeah.
Hadi Sami.
Sen bakalım nasıl geçecek.
Dur Eren demin seninkinden başla. Bir daha başla Sami. Çünkü aynı şeyi sana da yaptık. Haksızlık olmasın anneciğim. Ay. Dört bir.
Yo üç bir.
Üç bir mi?
Yo dört. Üç. Ben dördüm. Ee, Eren bir.
Tamam.
Yo üç bir.
Üç bir mi? Ben hatırlamıyorum ya.
Ben biliyorum.
Dört değil.
Saydım ben.
Dört olmadı mı?
Yo dört değil.
Tamam.
Dört tur yaptık.
Tamam. Beşinci tur mu bu? Ben hatırlamıyorum vallahi. <laughs> Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Anne niye böyle oluyor?
Sami şöyle yapalım. Bir dakika. Gerçekten.
Ama Sami iki kere yaptı daha demin.
Sen de demin iki kere yaptın. Bak buraya geçemeyen bir e, devam etsin. Sami sana da aynı şey yapacağım. Demin yaptığım gibi.
Tamam.
Eren bir daha alsın. Çünkü hiç eğlenceli olmuyor o zaman biliyor musun? O çubuğu o kısmı. Bak bu o sayılmıyor. O oraya geçene kadar saymayacağım. Çünkü ya, tamam geçtin Eren çık. Çık anneciğim. Hı. Aynı şey Sami'nin de olsa ona da izin vereceğim. Verdik deminden. Aferin. Aferin sana. Aferin. Kazandın zaten. Ay. <laughs> dört bir.
Yes.
<laughs>
Anne niye böyle oluyor?
Ne oluyor? <laughs>
Eren.
Eren gel gel, sen kazandın.
Eren sen kazandın bu turda.
Bu sefer sen kazandın.
Gerçek.
Çok mızıkçı bu çocuk ya. Gel buraya. Eren hoş.
Eren şaka yapmıyorum, sen kazandın.
Gerçekten şaka yapmıyor. Tam o boğum yeri var ya. Tam çubuk çıktı, dönecekti. Çocuk orada yandı. Sen biraz ileridesin.
Evet.
<laughs> beş iki. Yine mızıkçılığın işe yaradı bak, görüyor musun Eren? Ayıp ama öyle oyun olmaz. Bu son tur arkadaşlar.
Yes. Yo on. Onda bitiyor.
Ama ye...
Kazanıyor.
Tamam. Ama mızıkçılık yapmak yok.
Dört.
dört iki. Sami kazanıyor gibi. Sakin sakin yapın. Evet. Oo. Harika. Bak ne kadar bazen değiyor değiyor ama olmuyor arkadaşlar, görüyor musun? <gasps> Vay be, bayağı geldin Eren. Şuraya kadar geldin.
Ben onu geçeceğim.
Buraya kadar.
Hadi Sami. Bak.
<laughs> Yes!
Tamam. Tamam.
Üç dört. Çok yaklaşıyorum.
<laughs> Olsun.
Tamam.
Sami dört hala.
Prolaşıyorum.
Ama ben senden daha pro oldum.
<laughs>
Anne ama bura oldu.
Ay tamam, orada Sami de yenilmişti. Senin yerin şu an şurası bak. Şurası, tamam mı?
<laughs> Ben proyum Eren.
Şu an e, dört üç. Bakalım. Tamam, Sami beş oldu. Ama nereye kadar gidecek çok merak ediyorum. Aferin.
<laughs> Yukarıdan ama
Sami içinden mi çık?
Şuradan yanlışlıkla çıkarttım.
sen şundan
Tamam. Zaten kazandım beş beş üç. Aferin sana.
Yes.
Sakin ol. Sakin olun. Ha, çık Eren. <laughs>
ya.
Oğlum. O sayılmaz ilk baş olduğu için.
Ama
Bir daha. Sayılmaz. İlk baş anneciğim.
Anne.
<laughs>
yok artık.
Oğlum içine iyice girdir. Girdir içine. <laughs>
Ya ben kazandım. Ben kazandım.
Sami'cim tamam artık da beş oldu. <laughs> dört beş.
Ama ben daha iyiyim Eren.
E, şu an evet senin gidişatın. <laughs>
Bir, tamam.
Dur anne.
Gidişatın daha iyi tabii. Bir daha. Çünkü boğumu geçince
Anne bu be kafam karıştırıyor.
tamam.
Evet.
Arkadaşlar bir türlü ilerleyemiyoruz. Görüyorsunuz.
Eren.
Bir daha.
Nehir abla buraya geldi çember.
Hayır hayır geç. Eren, daha gidiyorsun Eren. Git git oğlum, git git. Bak tipe bak.
Nehir abla.
<laughs> Ben anladım tatlım, tamam.
Tamam ben.
Şura.
Hayır saçmalama, ne orası? Boğumun olduğu yer.
Şura.
Hayır hayır. Sami kazandı.
Aa, yo ben de burada.
Oğlum sen yana yana gitti oraya kadar. Normal mi gitti?
Evet, yana yana.
Yana yana gittin yavrum. <laughs>
Anne ne yapayım, yanıyor.
Bak Eren, ben güzel geçiyorum.
<laughs> Sen de haklısın.
Ama şurada yandım, o yüzden sayılmıyor bura.
Oraya kadar birkaç defa daha yandın tatlım.
Bak. Ben buradayım.
altıya dört değil mi?
Evet.
Tamam.
Tamam.
dört tane kaldı ama çok da saniye dakikamız gitti arkadaşlar. Ee, e, o boğum çok önemli. Harika. Bazen çıt diye de duyuyorsunuzdur arkadaşlar.
Yes. Ben oraya geçeceğim Eren.
Hadi bakalım.
Dur.
Dur oğlum bir dakika. Öyle olunca bir dakika. Bir dakika.
Eren dikkatimi dağıttı ama.
Bir dakika tamam bir dakika ben de dikkatini dağıttım. Bir daha başla. Tamam. Bir daha aşağıda kal. Aşağıda kal Eren. Tamam.
Yes!
Aa, Sami kusura bakma. <laughs>
beş altı.
Tamam.
beş altı.
Tamam ve
Tamam olsun.
Dur, sayılmıyor.
dur tamam.
Ama sayılmıyor diye de hep vuruyorsunuz mutlaka.
Ver. Ben oraya
Nerede oldu ben?
Anne şurada.
Daha olmadı Sami.
Ha, e, buraya geldim.
Devam
Yo, orada değil, bura.
Neye geldim?
ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Dur, sayılmıyor,
Tamam.
İlk başlangıç sayılmıyordu.
sayılmıyor.
Tamam çık Eren. Boğumu geçtin anneciğim.
Anne şura şura oldu.
Tamam.
Dur oğlum.
<laughs> Cızlayarak gidiyor.
Ha, <laughs> tamam. Sami kazandı.
Burası.
yedi.
Yedim.
yediye beş. beş mi dört mü?
Eren beş.
Beş.
Herkes kendini takip etsin. Aşkım.
Dur anne.
Nerede var oldu?
Şura.
Bir daha.
Arkadaşlar o kadar zor bir oyun ki gerçekten. Dur, ne yapıyorsun? Ha, tamam. Çok zor ya. Vallahi çok zor değil mi Enes? Zor mu?
Ben
Ben yapacağım.
Zor mu?
şuradayım.
Yo bura.
Yo, orada değil.
Çirkin.
Anne sen benim uzattı. Şuraya geldim şey sal.
Buraya, buraya gider.
Tamam bir dakika.
Sen şimdi sayılıyor.
altı yedi.
Sen altısını.
Hadi. Oğlum e, bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Kimin kazanıp kazanmadığının önemi yok, tamam mı? Bak be, illaki biriniz kazanacaksınız. Çık çık kelebek. Annen sana renkli. Tamam tamam tamam.
Şurada.
Tamam anne ne oldu? Ne oldu bir tane?
Yedi yedi olsun.
Tamam.
Aa, yes, yedi yedi.
Tamam.
yedi yedi mi altı yedi mi?
Yedi yedi.
Tamam. Bir dakika bekleteceğim. Bekleteceğim. Arkadaşlar e, yedi yediler.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi videomuzu kapatıyoruz. Eşitlik oldu, yedi yedi.
Evet.
Beraberlik.